Nucleus 7 ses işlemcisi çanta içeriği. Nucleus 7 ses işlemcisi çantamızı tanımaya başlayalım. Çantamızın ön gözünde Nucleus 7 ses işlemcisi, kullanım kılavuzu, günlük taşıma kutusu, günlük taşıma kutusu için kullanabileceğimiz nem alıcı tabletler, tamamlayıcı aksesuarların bulunduğu beyaz karton kutu, şarj edilebilir bataryalar için kullanabileceğimiz şarj ünitesi ve kablosu, şarj edilebilir bataryalar için kullanabileceğimiz şarj adaptörü ve nem alıcı kutu bulunmaktadır.